Bu tür içeriklerde herkes bizim dört büyükleri farklı liglere götürüp acaba oralarda ne yapacaklar diye simüle ediyor. Peki onların devleri bize gelirse ne olur? Mesela El Clasico. Barcelona ve Real Madrid'i Süper Lig'e getirdik. Bundan sonra El Clasico bizim ligimizde oynanacak. Peki El Clasico bize ne katacak? Barcelona ve Real Madrid'in olduğu ligde bizim takımlarımız şampiyon olabilecek mi? Bunları gelin hep beraber görelim. Barcelona'yı 5. sırada görüyoruz. Hemen aşağı doğru geldiğimizde 16'da da Real Madrid ligin başındayız. Bu takımlar bakalım bize ne katacaklar, ne gösterecekler. Barcelona'nın kadrosunu şöyle hızlıca görelim. Yine Lewandowski, Dembele, Torres, Fati, Depay, Gavi, Kounde, nice süperstarlar geldi ülkemize ama bakalım Real Madrid ve Barcelona'dan sonra kimler gelecek? Real'de de yine Courtois, Rodrigo'yu görüyoruz. Eden Hazard, Vinicius, Benzema, yine Modric, Kroos, Camavinga, Tchouaméni geleceğin süper yıldızları ama ülkemizde mi devam edecekler yoksa onlar da Avrupa'ya mı gidecek? Daha da büyük takımlar, daha doğrusu Avrupa'nın 5 büyük ligine mi gidecek? Onları da görelim. Barcelona şampiyon, Real Madrid ikinci tamamlamış 88 puana 84 puan. Beşiktaş 3. 73, Fenerbahçe 71. Bizim takımlar biraz geride kalmış ama 4 büyüklerde üst üste sıralanmış, Galatasaray, Trabzon diye devam ediyor lig. Peki Türkiye Kupası'nda ne yaptı bu takımlar? Türkiye Kupası finali Real Madrid Barcelona olmuş. Barcelona 2-1'lik galibiyetle şampiyon olmuş. Barcelona 2 kupa almış. Real Madrid de ikisinde ikinci olmuş. Hem ligde hem Türkiye Kupası'nda. İki takım da Avrupa Kupalarında yok. Benim Süper Lig'e getirdiğim için bu sezon Avrupa Kupalarında yoklardı ama seneye oynayacaklar. Şöyle göze çarpan değişiklik falan var mı diye bakacağım. Göze çarpan değişiklik henüz yok. Böyle göze görülür bir transfer yok. Real Madrid'den bakalım hemen hızlıca. Real Madrid'de de yine kalede yok. Orta sahada vesaire. Yine göze çarpan ciddi bir değişim görünmüyor arkadaşlar iki takımda da. Unutmadan bir de hemen oyuncu istatistiklerine bakalım liglerde. Gol kralı Süper Lig'de Vinicius Junior olmuş. Arkasında yine Real Madrid'de Benzema, Icardi Benzema ile eşit sayıda o araya atmış kendini Galatasaray'dan. Lewandowski 21, Fenerbahçe'den de Rossi yine Lewandowski yakalamış 21 gol atmış. Peki asist krallığında Fenerbahçe'den João Pedro 15 asistle zirvede. Hatta ikinci sırada yine Fenerbahçeli Rossi var 14 asist. Üçüncüde Real Madrid'in sol beki Mendy var 10 asistle çift haneye bu üçlü ulaşmış. Gol yenilmeyen maçlar Uğurcan Çakır ligde 11 maçta gol yememiş. Zirvede Mert Günok ve Ter Stegen'de Barcelona ve Beşiktaş'ın kalecileri çift haneye ulaşmış onar maçla. İkinci sezonda geride bıraktık. Hemen şöyle ligde puan durumuna hızlıca bakalım.
Bizimkiler hepsi burada. Yine ilk ikide ikisi var. Acaba bu sefer şampiyon kim? Bu sefer Real Madrid olmuş. 90 puan toplamış. Madrid 88 puanlı Katalan ekibi Barcelona ikinci sırada. Zaten bizim takımlarımıza oldukça fark atmış durumda ikisi de. Peki Türkiye Kupası'nda ne yapmışız? Türkiye Kupası'nda bu sefer Barcelona elenmiş. Real Madrid Trabzon'la final oynamış. Finalde Trabzon'u yenmiş. Peki Barcelona'yı kim yenebilmiş? Onu merak ediyorum. Barcelona nerede? Barcelona birinci turda da yok. Enteresan bir şekilde. Ha pardon. Barcelona çeyrek finalde Sivas deplasman golüyle son 16'da Barcelona'yı eliyor. Çeyrek final görmüyorlar. Sivas Barcelona'yı elemiş. Enteresan o da. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Real Madrid. Ligimizde İspanyol ekibi şampiyon oldu. Bu sene Şampiyonlar Ligi'ni alarak 3'te 3 yaptı. Türkiye'de de biliyorsunuz 2 kupayı bu sezon Real Madrid aldı. Yarı finalde Juventus elemiş. Barcelona nereye kadar gelmiş onu merak ediyorum. Barcelona toplam skorda Tottenham'a son 16'da 4-3 yenilerek elenmiş durumda. Süper Lig'in gol kralı yine Vinicius Junior olmuş bu sefer 25 golle. İkinci Ferran Torres, üçüncü Lewandowski. Barcelona'lı oyuncular hatta Lewandowski'ye Valverde ve Gomez de eşlik etmiş. Trabzon'dan Gomez 22 golde, Valverde de 22 golde. Asist kralına geldiğimiz zaman Tasos Bakasetas 13 asistle zirvede. Galatasaray'dan Mustafa Muhammed ikinci sırada, Fenerbahçe'den Batshuayi ve Real Madrid'den Junior'da 10'ar asistle çifter haneye ulaşmış durumdalar. Gol yenilmeyen maçlar Marc-Andre Ter Stegen çift haneye ulaşan tek kaleci Barcelonalı o maçta gol yememiş. Kadrolara baktığımızda da Barcelona'da çok bir değişiklik, böyle ciddi değişiklik görünmüyor. Sansasyonel transfer görünmüyor Türkiye'ye gelen. Real Madrid cephesinden baktığımız ise yine aynı şekilde genelde hep kendi kiralık oyuncuları, eski oyuncuları vesaire dönmüş işte. Trincao'dur, Brahim Diaz'dır. Onlar geri dönmüş. Çok da böyle farklı sansasyonel transfer göremiyoruz takımlardan. Bir sezon daha geride bıraktık. Bu sezonda neler oldu hemen görelim bakalım. Süper Lig'in şampiyonu öncelikle Barcelona 77 puan, Real Madrid 77 puan, Galatasaray 76. Yani 2 puan daha alsa bir galibiyete daha Galatasaray şampiyon olabilirmiş ama olmadı. Barcelona İkinci şampiyonluğunu elde etti. Real Madrid'de 77 puanla averajda şampiyonluğu Barcelona'ya verdi. Türkiye Kupası yine finalde Real Madrid'le Barcelona karşılaştı. Real Madrid ikinci defa üst üste kupayı kazanıyor, Barcelona'yı 2-1 yenerek. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ise Paris Saint Germain Liverpool finali var. Yarı finalde yine Türkiye'den hiçbir takım yok. Çeyrek finalde yine Türkiye'den hiçbir takım yok. Enteresan, son 16'ya da kalmışsınızdır. Barcelona'da yok. Real Madrid'de yok. Gruplarda ne yapmışlar? Enteresan, ikisi de gruptan çıkamamış. Real Madrid D grubunun üçüncüsü. Barcelona F grubunun üçüncüsü. Finalde yoklar. Yarı finalde Manchester City Barcelona'yı elemiş. Çeyrek finale kadar Real Madrid çeyreği de görememiş. Ön elemede Espanyol'a, eski ligi İspanyol takımı Espanyol'a elenmiş. Geçen senenin Şampiyonlar Ligi şampiyonu Real Madrid ise Süper Kupa'da sezon başında United'a 3-2 kaybedip kupayı İngilizlere bırakmış. Süper Lig'in gol kralı bu sezon Rafinha olmuş 26 golle. Vinicius Junior yine 25 atmış. Bu sefer ikinci iki sezonun gol kralıydı. 25 golle ikinci sırada. Süper Lig'de asist kralı Ferran Torres 20 asist, 20'yi bulan ilk oyuncu oldu. Onun arkasından da Young, Antalyalı oyuncu 10 asistle çift haneye ulaşan ikinci oyuncu olmuş. Gol yenilmeyen maçlarda İrfan Can Eğribayat 12, Courtois 10, Ryan Galatasaray'ın kalecisi de 10 maç çift haneye ulaşan 3 kaleci gol yenmeyen maçlarda. Barcelona'nın mevcut kadrosunu şöyle incelediğimizde çok da bir değişiklik olmadığını yine görüyoruz. Emre Demir kadroda şans bulmamış. Aydın Kaya Türk oyuncu var. Çok böyle yine üst düzey diyebileceğimiz dikkat çekecek transfer yapmamış Barcelona. Real Madrid'e baktığımız zaman yine Thibaut Courtois kalede. Kadroda şöyle baktığımız zaman ciddi bir değişiklik göremiyoruz. Yine aynı kadrosunu koruyor Real Madrid'de, hatta eksilme var. Oynamayan oyunculardan arınmış fakat üstüne çok ciddi bir ekleme yapmamış. Hatta bir şey söyleyeyim, Karim Benzema'yı göremedim. Karim Benzema da ülkemize terk etmiş görünüyor şu an için. Yeni sezonda hemen şöyle puan durumuna bakalım. Yeni sezonda ligimizin şampiyonu kim olmuş? Acaba artık bizimkilerden biri alır mı? Barcelona 15. sırada. Barcelona şampiyon değil. Real'i şöyle görürüz. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe hiçbiri yok. Başakşehir'de olamamış. Barcelona 15'te, Real Madrid şampiyon 87 puanla ligimizi şampiyon tamamlamış yine. Türkiye Kupası'nda bakıyorum. Real Madrid Medipol Başakşehir'i 2-0 yenip kazanmış. Barcelona nereye kadar ilerlemiş şöyle bir bakalım.
Barcelona'da son 16'da Galatasaray'a elenmiş durumda. Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon Manchester City ile Paris finalinde City Paris'e 2-1 yenilerek kupayı Fransa'ya gitmesine müsaade etmiş. Yarı finalde yok iki takımda. Çeyrek finalde yine yok iki takımda. Son 16'da varlar mı? Şöyle bir bakıyoruz. Son 16'da da yoklar. Yine mi grup aşamasında kaldılar? İlginç. Gruptan çıkamıyorlar. Real Madrid 3. F grubunda. Barcelona H grubunda UEFA'da da gruptan çıkamamış. UEFA Avrupa Ligi'ndeymiş Barcelona ve gruptan çıkamamış. Şöyle bakalım. Porto'yu elemiş Real Madrid. Napoli elemiş Real Madrid. Çeyrek finalde Madrid Lyon'u elemiş. Marsilya'yı pardon. Liverpool'u elemiş yarı finalde. Finalde de Mönchengladbach ile berabere kalıp 5-4'lük galibiyetle penaltılarda kupayı almış. UEFA aldı. Şampiyonlar Ligi'ni aldı. Barcelona Avrupa'da hüsran yaşıyor. Süper Lig'de de hiç düşmedi. Barcelona'nın gardı düştü. Real Madrid şu an için önde gidiyor bariz bir farkla. UEFA'dan 3. olan Konferans Ligi'ne düşen Barcelona Molde'ye ön eleme turunda yenilerek totalde 4-2, 2 maçta da 2-1 yenilmiş, eleniyor Barça. Ligimizde gol kralı yine Vinicius Junior olmuş. Real Madrid'in süper Brezilya'sı. Onun arkasında Fenerbahçe'den Berisha var. Antep'ten bizim golcümüz Ali var. Ben Antep'in başında böyle regen topluyorum. Ve Villar 17 gol atmış Kasımpaşa'dan. Asist krallığında Ivan var. Arabam Konya'dan. Ama aynı sayıda Vinicius Junior ve İstanbulsporlu Etemi de var. Gol yenilmeyen maçlar Fenerbahçe kale Bernd Leno'yu almış. 13 maç gol yememiş. Arkasında Courtois, Galatasaray'dan Batuhan Şen ve Medipol Başakşehirli Şengezer var. Kadrolara göz gezdirirsek diyeceğim ama gerçekten çok saçma. Barcelona'nın kalecisi yok. Belki de bu yüzden zaten bu durumdalar. Baksanıza Dembele'ler, Raphinha'lar hepsi devam ediyor. Ekstra böyle çok ciddi transferleri yok. Yine aynı kadroyla gidiyorlar şu ana kadar. Fakat takımda hiç kaleci yok. Kalecisiz Barcelona. Acaba kalede kim oynadı çok merak ediyorum. Bunu görebilsek keşke ama maalesef göremeyeceğiz. Enteresan yani, Barcelona kalecisiz sezon geçirmiş. Real Madrid yine Courtois'la devam ediyor. Şöyle baktığımız zaman yine Vinicius Junior var. Yavaş yavaş Yasin Adli gelmiş, bileceğimiz bir isim. Onun dışında da yine böyle çok da değişik transferler yok. Kadro olarak da Geri gitmiş görünse de regenleri iyidir muhtemelen. Burada farklı farklı regen isimler var. Bunlar etkili olup belki de şu an hepsi 80 üstüne çıktı. O yüzden bu kadar ligi domine ediyor. 5. sezonu da geride bıraktık. Şöyle hızlıca bakalım. Ligin hava durumu nedir? Şartları nedir? Real Madrid 4. Barça aşağıda yok değil mi? Yok. Real Madrid 4. Acaba İspanyol takımları dışında şampiyon çıktı mı? Galatasaray 3. Eğer 2'de Fenerbahçe yoksa şampiyon Fenerbahçe olmuş ve sonunda Türkiye'den bir tane şampiyon çıktı. Fenerbahçe 36 maçta 86 puan toplayarak şampiyon olmuş. İlk defa iki takım şampiyon olamadı. Bunları yıkabilen Fenerbahçe çıktı sonunda. Galatasaray 79 puanla 3. sırada, Real Madrid 70 puanla 4. sırada. Türkiye Kupası'nda ne yaptı bu takımlar? Galatasaray Türkiye Kupası'nda Real Madrid'i yenerek kupayı müzesine götürüyor. Kupada da bunları yıkabilen Galatasaray çıktı. Barcelona nereye kadar ilerlemiş? Yarı finalde iki takımı da Galatasaray elemiş oluyor turnuvada. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Bizim takımlar ne yaptı? Varlar mı? Yok. Var mı? Yok. Real Madrid geçen senenin şampiyonu Real Madrid herhalde yine gruptan çıkamadı. Real neredesin? Real Madrid D grubunda 3. sırada bitirmiş D grubunda ve yine UEFA'ya düşmüş. UEFA'ya bakalım. UEFA'da final Borussia Dortmund Lille arasında geçmiş. Çeyrek finalde değil, yarı finalde Real Madrid Borussia Dortmund'a elenmiş. Buraya kadar gelebilmiş. Bizim takımlarımızdan grup aşamasında başarılı olan var mı? Şöyle bir bakıyoruz. Trabzon grubu 3. tamamlamış. Fenerbahçe grubu lider tamamlamış. Başka da takımımız temsil etmemiş. Ligde gol krallığında Vinicius Junior yine zirvede, 5 yılın 3'ü mü 4'ü mü Vinicius Junior gol kralı oldu. Arkasında Berisha ve Villar var 23'er golle ve Antep'te biz kovulduk sezonun son ayında ama Antep'te de Ali yine 20 gol atmış durumda. Asist kralında Lincoln Fenerbahçe'den 13 asistle zirvede, arkasında Barcelona'dan De Jong, Galatasaray'dan Prazelik ve Kasımpaşa'dan Villar 10 asiste arkasındalar. Gol yenilmeyen maçlar. Bernd Leno Fenerbahçe'de 14, Altay Bayındır 11, Mateus Galatasaray'da 10 maç gol yememiş. Altay Bayındır da almış oldu Barcelona. Şimdi transferlere bakalım. Barcelona Altay da almış. Nunez diye bir kaleci de almış. İki tane kaleciye sahip olmuş. Böyle baktığımız zaman transferlerde herhangi bir değişiklik var mı? Yok. Bayağı bir regen Türk oyuncu görüyoruz ama burada.
Marcao'yu transfer etmiş. Galatasaray'la eski stoper Marcao'yu tekrar yurda döndürmüş Barcelona. Onun dışında da yine regenlerle devam etmişler transfer politikasına. Real Madrid ne yapmış? Thibaut Courtois'la devam etmiş kalede. Şöyle baktığımız zaman regenler doğmuş bol bol ama Vinicius Junior sadakatini göstermiş. Buradan hala ayrılmamış ve ligimizde şov yapıyor. Baktığımızda Kanso stoper için yine Türkiye'ye gelmiş bilebileceğimiz bir isim. Onun dışında da kadroyu zaten genişletmemiş. Real Madrid'de regenlerle ve kendi altyapısındaki işte John gibi, Arribas gibi oyuncularla yürümeye devam etmiş. 5 senenin özeti bu şekilde. Ligimizi domine eden Barcelona ve Real Madrid'e 5. sezon sonunda Fenerbahçe yıkabildi. Türkiye Kupası'nda da yine onları egal edebildik. Galatasaray'da orada kupa kazandı. Fakat görüyorsun işte transfer politikası biraz gerçekçi olsa belki de hep 1-2 2'si olacak. <laughs> Hiç baş edemeyecektik. Fakat Barcelona bir sezonu kalecisiz geçirdi. Buna rağmen böyle bir seri oldu. Bence güzel bir seri oldu. Siz de bu serinin hakkını verin. Birer tane like yapıştırın gelsin. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.